Canım öğrencim, yeniden merhabalar. 27. gündeyiz ve yeni bir videodayız. Bugünün son videosu olacak bu. Peki bu videoda ne yapacağız dersen 49. testi çözeceğiz. Solunum sistemi 3 testimizin adı, yani solunum sistemi ile ilgili karışık sorulardan oluşuyor. Birinci soru. Deniz seviyesinden yükseklere çıkıldıkça aşağıdaki grafiklerden hangileri çizilemez? Ortamın oksijen yoğunluğu kısmi basıncı giderek azalır. Açık hava basıncı giderek düştüğü için zaten kısmi basınç düşmektedir. Alyuvar yapım hızı ise giderek artar. Solunum hızı ve kalp atım sayısında artışlar yüksekliğin artması ile birlikte gözlenmesi gereken durumlardır. Buna göre sorumuzun yanıtı C seçeneği olmalıdır. Ve geliyoruz ikinci sorumuza. Yanda solunum sisteminde görev yapan yapılar gösterilmiştir. Görselde numaralanmış yapılar ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Bir numaralı yapımız soluk borusudur. 2 numaralı yapı akciğerlerdir. 2 adet olan akciğerimiz. 1, yani daha doğrusu A. Ses telleri 1 numaralı yapının başlangıç kısmı olan gırtlağın içinde yer alır ifadesi doğrudur. Çünkü soluk borusunun başlangıç kısmında kıkırdaktan oluşan, içinde epiglottisi bulunduran, ses tellerini bulunduran gırtlağımız bulunmaktadır. Doğru. B seçeneği. 2 numaralı organın etrafını çeviren plevra bu organı göğüs boşluğuna ve diyaframa tutunmasında etkilidir ifadesi plevra için söylenebilir. C seçeneği. 2 numaralı organda solunum gazlarının alışverişi aktif taşımayla gerçekleşir ifadesi yanlıştır. Difüzyon ile gerçekleşmektedir. D seçeneği. 1 numaralı organ 2 numaralı organa doğru iki kola ayrılır ve bu kollara bronş adı verilir. Evet, bu yapıların adı nedir? Bronştur. Doğru. D seçeneği doğru dedik. E seçeneğindeyim. Gaz alışverişi yapılan en küçük dokusal oluşum olan alveoller 2 numaralı organda bulunur. Evet, alveoller akciğer içerisinde bulunmaktadır. Doğrudur. Buna göre sorumuzun yanıtı C seçeneği olmalı. Ve üçüncü sorudayız. Sağlıklı bir insanda solunum sistemi aşağıdaki görevlerden hangisini yerine getirmez diye sormuş bize. A. Asit baz dengesinin sağlanması karbondioksiti attığından dolayı elbette görevleri arasındadır. B. Oksijeni doku hücrelerine, karbondioksiti alveol hücrelerine ulaştırmaysa dolaşım sisteminin görevidir. Buna göre bu ifade yanlış. C seçeneği alveollerdeki fagositik hücreler ile vücuda mikroorganizma girişi tabii ki de önlenecektir. Doğru. D seçeneği ses telleri ile sesi oluşturup şekillendirme solunum sisteminin görevleri arasındadır. E seçeneği oksijenli solunumu NTS evresinde indirgenmek için havadan oksijeni alıp kana vermek elbette solunum sisteminin bir diğer görevidir. Üçüncü sorunun yanıtı bu durumda B seçeneği olmalı.
Yeni sorumuz dördüncü soru. Soluk alıp vermede gerçekleşen olaylar aşağıda verilmiştir. Buna göre önce nefes alma, bak önce nefes al diyor. Sonra nefes verme olaylarının oluş sırası hangi seçenekte doğru verilmiştir diye sormuş bize. Bu olaylar içerisinde hangisinin ilk olarak gerçekleştirilmesini beklemeliyiz? Kaburga uçları yukarı doğru kalkar. Önce nefes alacağız bak. O zaman alma verme şeklinde ayıralım öncelikle. Göğüs boşluğu hacmi artar diyen ifade alma, göğüs boşluğu basıncı artar diyen ifade ise verme. Peki önce alırken acaba 2 mi olmalı, 3 mü olmalı ona bakalım şimdi. Kaburga kasları kasılsın, kaburga uçları yukarı kalksın. Böylece tabii diyafram kası da kasılır ve düzleşir. Böylece göğüs boşluğu hacmi artsın. O zaman 2, akabinde 3 gelmeli. Peki sonra 4 mü 1 mi olmalı? Önce diyaframın kubbeleşmesi, gevşeyip kubbeleşmesi gerekir. Ardından göğüs boşluğu basıncı artmalı. Buna göre sorumuzun yanıtı 2, 3, 1, 4 şeklinde olan nedir? Adana seçeneğidir. Ve geliyoruz yeni bir soruya. Aşağıdaki eğriler insan kanındaki hemoglobinin oksijen doygunluğunu etkileyen faktörler ile ilgili durumunu göstermektedir. Buna göre aşağıdaki bireylerden hangisinde grafikteki 1 numaralı eğrinin 2 numaralı eğri şeklinde değişime uğraması beklenir? 1 numaralı eğriye baktığımızda kan pH derecesinin 7.4 yani normal ve sağlıklı bir durum olduğunu ama 2 numaralı eğride kan pH derecesinin düştüğünü görüyoruz. Peki kan pH derecesinin düşmesi için kanda hangi gazın miktarında bir artış olmalı? CO2. Bu durumda CO2 miktarını arttıran aktivite yapma, spor yapma, maraton koşma, pilates yapma gibi bir şeyler arayacağız ve bulacağız. A seçeneği Selda 1 saat boyunca yoğun egzersiz yapmıştır. Bak bu cevap gibi duruyor. Yelda yaşamını rakımı yüksek yerde sürdürürken tatil için deniz kenarında bir beldeye gitmiştir ama bu sürede kan pH derecesi 7.2'ye düşmez. Melda ortalama 30 metre rakımlı Mersin'de görev yaparken tayininin çıktığı 1740 metre rakımlı Hakkari'ye taşınmıştır. Burada da yine pH derecesinde böyle bir değişimi beklemeyiz. Sena egzersizin ardından uzun süre dinlendiyse zaten bu süreç artık 7.4'e tekrar dönmüş olmalı. Sıla normal solunumu sürdürürken oksijen tüpüne bağlanarak ilave oksijen aldıysa yine grafikteki durumu gözlemlemeyiz. Buna göre sorumuzun yanıtı A seçeneğidir. Hadi yeni soruya geçelim. Sabah okula giden Ömer'in karşısına aniden bir araç çıkmış ve Ömer koşarak yolun karşısına geçmiştir. Nefes nefese kalan Ömer'in kas, dolaşım, solunum ve sinir sistemleri hangi sıra ile hızlı çalışmaya başlamıştır diye sormuş bize. İlk olarak aracın geldiğini fark etmeli sinir. Sinirle başlamayanları hemen ele.
Peki sonrasında ne yapsın? Yolun karşısına koşarak geçmiş. O zaman hemen kaslarını bir kullansın bak. Sonrasında kasını kullandı, heyecanlandı, değil mi? O zaman dolaşım ardından hangi sistem devreye girip hızlanmış olmalı daha doğrusu? Solunum sistemi hızlanmış olmalı. Buna göre 6. sorunun yanıtı A seçeneği. 7. İnsanda solunum gazlarının taşınması konusunu iyi kavramış bir öğrenci aşağıdaki ifadelerden hangisinin yanlış olduğunu belirtmelidir? A seçeneği. Al yuvarlarda karbondioksitin su ile birleşmesi karbonik anhidraz enzimi aracılık eder ifadesi doğrudur. B. Karbondioksitin büyük kısmı hemoglobine bağlı bikarbonat iyonları şeklinde taşınır. Hemoglobine bağlı değil, değil mi? Niye bağlı? Ya da daha doğrusu nerede? Kan plazmasında. Bu ifade yanlış. Böyle bir bilgi daha önceki yıllarda da sınavda sorulmuştur. Aman dikkat. Kan plazmasında çözülmüş halde taşınır. C. Karbondioksitin bir kısmı al yuvarlarda karbaminohemoglobin şeklinde taşınır. Evet, %23 kadarı dedik hatta. D. Kan pH derecesinin düşmesi sonucu hemoglobinin oksijeni bırakma eğilimi artar. Evet, buna da verdiğimiz isim neydi hatırla? Bohr etkisi idi. E seçeneği, akciğer alveollerinden kana geçen oksijenin büyük bir kısmı al yuvarlarda oksihemoglobin formunda taşınır. Doğrudur. 7. sorumuzun cevabı bu durumda B seçeneği olmalı. Ve geliyoruz 8. sorumuza. İnsan solunum sisteminde solunum yüzeyinden birim zamanda daha fazla gaz alışverişinin gerçekleştirilmesinde durumlarından hangisinin etkisi olmaz diye sormuş bize. 1. Kandaki ve alveollerdeki oksijenin kısmi basınç farkının yüksek olması olumlu yönde etkide bulunur. 2. Alveollerin duvarının tek katlı yassı epitelden oluşup ince olması etkili olur. 3. Alveollerin çok küçük olmasına rağmen toplam yüzey alanının büyük olması yine olumlu yönde etkide bulunur. 4. Alveollerdeki ve kandaki karbondioksit kısmi basınç farkının oldukça düşük olması, hayır yüksek olması olumlu yönde etkide bulunur. Yanlış. 5. Alveollerin iç yüzeyinin nemli olması yine olumlu yönde etkide bulunur. Sorumuzun yanıtı D seçeneği olmalı. 9'dayız. X ile simgelenen yere aşağıdaki grafiklerden hangisi yerleştirilebilir? Doku kılcal damarı ve alveol kılcal damarını kendi içerisinde bize kıyaslatıyor. Oksihemoglobin miktarı artıyorsa bu alveol kılcalı olmalı. Karbaminohemoglobin miktarı azalıyorsa yine alveol kılcalı olmalı.
Bak şu hem alveolde vardı, videoda anlatmıştım hatırla, hem de dokuda vardı. Hatta şuraya tekrar yazayım. Mesela doku kılcalındayım. Şöyle karbonik asit oluşturdum. Sonra hidrojen ve bikarbonat iyonuna ne yaptım? Parçaladım. Bak alveolde, pardon doku kılcalındayım. Önce var ettik, yoktu var ettik, sonra yok ettik. Şimdi alveol kılcalında tepkime tersine dönüyordu hatırla. Hidrojen iyonuyla bikarbonat birleşip karbonik asiti oluşturuyor. Önce var ediyor. Sonrasında ise onu iyonlaştırıyor ve CO2 ve suya yıkıyor. Sonrasında ise yok ediyor. O zaman sorumuzun yanıtı C seçeneği olacak. Plazmada bikarbonat iyonu miktarı artıyorsa yine doku kılcalı ya da yine demeyelim doku kılcalı olmalı diyelim. Alyuvardaki HBH miktarı azalıyorsa bu durumda da alveol kılcalından geçmektedir kan. Sorunun yanıtı C seçeneğidir ve geliriz testimizin ve günümüzün son sorusuna. Hemoglobin molekülü yapılarından hangileriyle zayıf bağlanarak kararsız bileşik oluşturur? Oksijen ile oksihemoglobini oluşturur, aldım. Karbondioksit ile karbaminohemoglobini oluşturur, aldım. Ancak bikarbonat ile birleşmez. Hidrojen ile HBH bileşiğini oluşturur, aldım. Buna göre sorumuzun yanıtı 1, 2, 4 D seçeneği olmaktadır. Evet canım öğrencim, seninle birlikte bir testi, bir soru çözümünü, bir videoyu daha bitirdik. Bir sonraki derste konu anlatımında, soru çözümünde görüşmek dileğiyle. Kendine iyi bak, sağlıkla kal, hoşça kal.